ise böyle bir sıkıntımız yok. Cenab-ı Hak diyor ki: قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعْهُ. Siz getirin o yegane ilahtan, bu kitaptan daha hidayet dolu bir şey. Ben hazırım, أَتَّبِعْهُ, ona tabi olayım. Biz hertürlü konuşmaya açığız. Hiçbir şeyi tabu kabul etmiyoruz. Ve muhatabımızla düzlemi açarken, konuşma düzlemini açarken وَاِنَّا اَوْ اِيَّاكُمْ لَعَلَى هُدًا اَوْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Ya biz ya siz doğru söylüyorsunuz. İki tane doğru yok. O zaman konuşalım. Siz anlatın, biz de anlatalım. Ve gerçek ortaya çıkınca gerçeğe uyalım. Ama ben konuşmak istemiyorum diyen, ya ölümden bahsediyorsun nasıl? Bu konuşmak istemiyor. Bu zaten gerçeğin arayışı içerisinde değil. Gerçek varsa bile umurumda değil diyenler zaten ilk anda yarış dışı kalıyor. Gerçek varsa bile umurumda değil. Yani çoğu insan Müslüman coğrafyada olsun, Batı coğrafyasında olsun, nerede olursa olsun çoğu insan gerçek bu yahut bir başka din. Hiç umurumda değil. Ben başka bir meşguliyetim var dediği için bu big questions dediğimiz büyük sorularla ilgili değil. Buna yarış dışılar. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْقِلُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ. Cenab-ı Hak çoğu insanın tepkisinin böyle olduğunu söylüyor. Dünyanın buyusuna. رَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا. Buranın zevkine odaklanmış. Evet, biliyor bir gün sonlanacağını. Sonlanana kadar en azından tadına bakıyor. Ondan sonrası bu kadar adamın başına ne gelecekse benim başıma gelsin. Umurunda değil. Ama yok, ben böyle rastgele bir şeye gidemem. Öyle ucu belirsiz bir yere gidemem ben yani. Önümü görmek istiyorum. Ölüm denen bir şeyle ansızın sonlanıp ne olacağını bilmediğim bir belirsizliğe riske atamam kendimi. Var edicimi tanımak istiyorum. Gerçek nedir bilmek istiyorum. Matrix'in dışına çıkmak istiyorum. Bu kısa çevrimin içerisinde boğulmak istemiyorum. Hepimizde bu potansiyel var. Hepimiz Matrix'i inceleyince bayağı bir düşünce, izleyince bayağı bir düşünce sarmıştır zihnimizi. Ya hayat böyle bir şeyse? Öyle ya, çok benziyor hayata. Nereden geldiğimiz belli değil. Cenin denen efsunlu bir şeyin içinden çıktık. Ve kabir denen yine bir şeyin içerisinde kayboluyoruz. Acayip bir şey bu ya. Kayboluyoruz, yokuz. Bu sürecin içerisindeyim ben de ve şu an bana tanınan süreli sınırlı bir alanda nefes alıp veriyorum. Her anımın çok değerli olduğu besbelli. O zaman gerçeğin arayışı içerisinde olmalıyım. Beni var edenle bir etkileşimim olduğu açık. Hz. İbrahim şöyle düşünmüş. Beni yarattıysa bana yolumu göstermeli. Bana yolumu gösterecek. Ben gerçeğin arayışı içerisinde olursam bana gerçeği gösterecek. Önümü açacak. Ben hakikati